Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit. Bu bölümde arkadaşlar sizlerle birlikte kabus modunu oynayacağız arkadaşlar. Mutant modunu oynayacağız. Yeni gelen modu oynayacağız arkadaşlar ve gecenin saatinde çekiyorum arkadaşlar. Zaten ışıkları kapattım. Buradan da anlaşılacağı üzere. Umarım güzel bir mod olmuştur arkadaşlar. İlk defa oynayacağım. Bir de yeni silah gelmiş. O yeni silahı da test edeceğiz arkadaşlar. İlk olarak normal kendi silahlarımıza başlıyoruz bu şekilde herhalde. Ama oyun nasıl sürecek inanın bilmiyorum gençler. Allah belanı. Canavar ben oldum. Bu bir. Demek canavar olunca şey yapıyormuş. Ah be. Demek mutant modu böyleymiş bak. İnsanlar kazandı. İnsan olarak biz kazandık herhalde. Ama ödüm patladı yani gençler. Ciddi söylüyorum, ödüm patladı. Bir de gecenin saatinde çekiyoruz şu anda. Oğlum gene mi ben yaratığım? Bu bir. Aga be. Öldük direkt ya. İkidir ben canavar oldum da ödüm patladı lan. Harbi konuşuyorum, ödüm patladı ha. Gençler şu anda vallahi çok dehşet olaylara giriyoruz. Ne manyak bir oyun bu böyle ya. Vay arkadaş. Oo. İnsanlar kazandı. Gençler insan mıyız bu arada? <laughs> Hayvan mıyız belli değil. <laughs> Ama güzel mod yani. Beğendim. Ama İnşallah yaratık gene ben çıkmam ha. Ya dibimde spawn olmaz yaratık. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Bu yaratık nerede acaba? Bak şurada. Soyko orada. Lan oğlum gene yaratık olduk lan. <laughs> Ödüm patladı. Gece önce gençler bağıramıyorum da. Şuna bak. Biz sıkıyoruz anasını satayım, adam ölmüyor. Adam bizi iki mermide öldürdü. <clears throat> Bu arada hastayım gençler, kusura da bakmayın. Gecenin bir saatini çekiyorum yani. Aha gitti. İnsanlar kazandı. Vallahi bilmiyorum gençler, insan mıyız hayvan mıyız bu da belli değil yani. Ama ödüm patladı. Samimi söylüyorum, ödüm patladı. Güzel bir de mod olmuş. Zula'ya da çok teşekkür ederim buradan bu modu getirdiği için. Aha bu burada. Allahu Ekber. Kaç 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 kaç. Oğlum ya.
Çık çık çık. Aga be yapma ya. <laughs> Ama gayet güzel gençler. Samimi söylüyorum, eğlendim yani ya. Eğleniyorum. Vallahi eğleniyorum. Aa, kendini patlattı. Bizimkiler birini arıyorlar. Hayvanlar birini arıyorlar vallahi. Abi tam var ya böyle gece oynayacağım bunu. Ürkersin yemin ediyorum. Oo. Ciddi söylüyorum gençler, ürkersiniz yani. Baksanıza. Sanki şey Testere 2 filmi gibi anasını satayım. Bu ne böyle? Lan oğlum. Eyvah. Ulan. Çıkamadık. Buradan gelecek bak ha. Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını. Aga ya. Oğlum birini öldüremedik lan. Bir de burada sıkıştık ha. Harbi söylüyorum, burada sıkıştık yani. Ama bunun mantığını anlamadım ben. İlerleyen günlerde inşallah bunun mantığını anlarız. Belki bunu canlı yayında sizlerle birlikte de oynarız yani. Uuu, double attım lan. Allah'a double attık gençler. Fazla da uzatmayacağım. Çok bildiğim bir oyunda değil yani. Hem de gecenin körü, eyvahlar olsun. Bu burada. Allahu Ekber. Burada çık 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 çık. Döşer lan bu. Oo. <laughs> Ödüm patladı. <laughs> Ödüm patladı gençler. Samimi söylüyorum, ödüm patladı.
Gel yavrum. Çık çık. Ya, <laughs> ya Allah'ım ya Rabbim ya. İnşallah canavarlar kazanır. Hadi. O adam. Adam double attı lan. Mutantlar kazandı. İnsanlar bu sefer kazanmadı gençler. Lan bir daha Groza oynamayacağım ya. Burada yeni ya pompalı oynayacaksın, ciddi söylüyorum. Ama modu beğendiniz mi derseniz modu beğendim. Oğlum ben anlamadım, adamlara vuruyorum. Adamlara vuruyoruz, adamlar şey yaptı. Allah belanı. Oğlum kaç kişi sıkıyor bunlar lan. Toplu duruyorlar bir daha. Ciddi söylüyorum, toplu. Bu kendi öldürecek manyak. Ama bu olay güzel olmamış. Şimdi üstüne yürüyorsun ya. Bir tarafın güçlü olması güzel olmamış yani. Allah belanı, <laughs> kaç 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 kaç. Hayvan buradan aşağı atladı aynı. Ama güzel oldu yani. Ben maçı sevdim. Oyunu sevdim yani. Oyun modu bayağı bir güzel olmuş gençler. Aa ben oturacağım lan. Hadi gel oğlum. Oğlum ya. Şuna baksana. Daha mutant olmadan direkt öldük yani. Ama güzel yani. Mod çok güzel. Kim olacak? Eyvah eyvah. Bu burada herhalde. Bak. Tam. Allah Allah. <laughs> Ödüm patladı. Vallahi ödüm patladı gençler. Bir de gecenin yarısı bağıramıyorum. Ya burada bu mantıksız olmuş biz. Bu bölüm mantıksız olmuş yani. Bu öldü. Bak işte merminin itmesi çok mantıksız olmuş.
Zaten bu son tur. Oo. Abi yalnız var ya, tam korku evi sahnesi gibi gençler, yemin ediyorum. Tam sanki korku evinden fırlamış gibi. Korku filminden fırlamış gibi, yemin ediyorum. Mutantlar kazandı.
Maçı kaybettin.
Valla gençler güzel bir moddu. Bak açık açık söylüyorum. Bir de gecenin yarısında oynadığımıza göre gayet güzel moddu. Biraz korktum, kusura bakmayın. Eğer ani tepkiler verip bağırdıysam ciddi söylüyorum, kusura bakmayın ama modu gerçekten çok beğendim. Açık söylüyorum, modu gerçekten çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı, ama kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.